Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Yakışıklı. Hoş geldin. Fotoğrafçı kızımız gelmiş. Gel bakalım, senin de alnından öpelim. Hoş geldiniz. Evet çocuklar, hoş geldiniz. Evet sevgili gençler. Geçen haftaki programda sizler derece yaptınız. Orada yaptığın resme baktım hayranlıkla. Senin çektiğin fotoğrafa baktım. Onu da hayranlık duydum. Senin şiirine baktım ki müthişti zaten şiir. Yerli ve milli olmayı çok güzel resimle, fotoğrafla ve şiirle anlatmıştınız. Hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Size ne ikram edeyim?
Varsa salep iyi olur.
Varsa salep iyi olur diyorsun.
O da olur ama çay olsa olur.
Ben de izninizle bir Türk kahvesi alabilirim.
Sen de Türk kahvesi. Bu çocuklar ne kadar güzel ya. Yerli ve milli içiyorlar. Ne güzel. Tamam. O zaman ben de salep alayım. Hepimiz yerli ve milli içelim. Emeğim, alın terim ve başarım, yerli malıyla ben dağları aşarım.
Alın terim ve başarım, yerli malıyla ben dağları aşarım.
Bu dereceleri almaya sizleri iten, motive eden ilham kaynaklarınız neler? İlham kaynağın nedir küçük hanım?
Benim ilham kaynağım ilk otomobillerimizden olan TOGG'tu ve ilk savaş uçağımız Kaan'dı.
Senin ilham kaynağın nedir bu güzel şiiri yazmakta?
İlham kaynağım ilk önce Türk olmak oldu. Yerli malını yaşamanın gururu oldu. Okuduğum kitaplardan yardım aldım.
Genç hanım, senin ilham kaynağın neydi bu fotoğrafı yakalarken?
Ben ilk fotoğrafımı gönderdiğimde dereceye gireceğimi biliyordum ama il birinciliği bana sürpriz oldu açıkçası. İlham kaynağı milli mücadelede kendini var eden kadınlarımız oldu.
Sizin gibi böyle yerli malı haftasında derece alan evlatlarımız her ne kadar Düzce'de havalanımız yok, Kaan'ı gösterme imkanımız olmasa da TOGG'u görmek ister misiniz?
Olur. Olur.
Uçuşa hazır mıyız çocuklar?
Evet. İlk kez biniyoruz.
İlk kez TOGG'a biniyoruz.
Sizler bir çınarın tohumusunuz. Büyüyüp çınar olacaksınız. O çınarın köklerinin bu topraklar olduğunu, yerli ve milli olduğunuzu unutmayın. Yerli ve milli kalın. Üçünüzü de tekrar tebrik ediyorum.